Dünyanın tanıdığı Kahramanmaraş dondurmasının macerası 25 metrekarelik bir dükkanda başlar. Bugün 4. kuşak temsilcilerinin 150 yıldır kaybetmediği o ilham hikayesini Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Sait Kambur'dan dinliyoruz.
Dünyanın tanıdığı Kahramanmaraş dondurmasının macerası 25 metrekarelik bir dükkanda başlar ve bugün 4. kuşak temsilcilerinin 150 yıldır kaybetmediği o ilhamın hikayesini Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Sait Kambur'dan dinliyoruz.
Valla Mado'nun geçmişi aslında çok eski. Şimdi dördüncü kuşak bir dondurmacıyım. Babam, babamın babası, onun babası dondurmacı. Benimle beraber dördüncü, yani Osmanlı'ya dayanıyor. Onun için Mado'nun geçmişi çok eski. Ama tabii o zaman markalaşma yoktu. Yani Mado ve süt ve altyapı. Bir de saraylıyız diyoruz. İşte bir saray kültürü var. Ve dolayısıyla dondurmacılık buradan geliş, bir de İpek yolu üzerinde devamlı kervanlar buradan gidip geliyor. Ve Kahramanmaraş'ta bu biraz daha gelişmiş. O da biz saraya gelin verdiğimizden gidip gelme usullerinin gelişmesinden olmuş. Bir de bölgemiz sıcak. Zaten biz büyüklerimize sorduk. Dondurma nasıl oldu yani durup dururken? Tabii hiçbir şey Allah vahiy olarak göndermedi. Bunlar deneme yanılma metotlarıyla oldu. Daha önce pekmezle sütleri karıştırmak suretiyle dondurma olurken tabii şekiller değişti. Şeker koymaya başladı. Salep sonradan katıldı. Dedemin babasına sorduk. Bugün Türkiye coğrafyasında yani Kahramanmaraş'taki bu Maraş dondurması adı altında çalışan çokları bizim yanımızdan çıkmadı. Zaten şimdi onu da söyleyeyim şimdi zaman içerisinde. Ustalar da kalmadı. Bunun yetişecek ustalar da biz dedemizden babamızdan aldıklarımızı öğretmeye çalışıyoruz. Yani bunları insanlar öğrensin. Kahramanmaraş dondurmasının kalitesini en azından biraz daha geliştirip insanlara sunması gereken insanlar az önce söylediğiniz gibi bunları çeşitli taklitler halinde yapıyorlar. İyi bir dondurma rengi bir defa beyaz olacak. Kendini hissettirecek. Çünkü o da ustalığı gerektirir. Sütün kalitesini gerektirir. Dondurma yediğiniz zaman önce bir kokusunu alacaksınız. Çünkü biz bunun içine koyduğumuz salebin o rehasını, sütün rehasını. Çünkü bir normal çiftliklerde yetişen, yani kapalı yerlerde, ahırlarda yetişen hayvanlarla serbest merada yetişen o hayvanların sütleri bir değil. Sütü çok iyi anlayacaksınız. O sütün kokusunu dondurmada duyacaksınız, hissedeceksiniz. Dondurmada ne vardır? Süt vardır. Dondurmada ne vardır? Şeker vardır. Dondurmada ne var? Salep var. Bunun kokusunu alacaksınız. Aldıktan sonra damağınızda buz kristalize olmayacak. Bir kaymak havası, kaygan bir kaymak havası olacak. Ve özellikle iyi bir dondurmayı sakız gibi çiğnersiniz. Çiğnediğiniz zaman ağzınıza o rehayı devam. Yedikten sonra Türk kahvesi gibi içmedikten sonra uzun süre ağzınıza o damak tadında o rehayı hissedecek. Ama şimdi piyasada insanlar işte çeşitli aromalarla şundan buna, zaten en iyi bir dondurma da aroma olmaz.
Kendi tadı neyse odur süt. Zaten şimdi biz meyveli dondurmalarda şunları bunları falan seçerken bile meyvenin en iyi aroması, yüksek aroması, renkleri. Çünkü doğal kullanıyorsunuz. Ama insanlar şimdi doğal mıdır, gayrı doğal mıdır, aromadır bilmesi mümkün değil. Zaten tüketici bundan yanılıyor. Dışarıdan bakıyor, renklerine bakıyor. Rengini hoşuna gittikten sonra doğru aldım zannediyor. Bir de hiç gerçek dondurmayı tatmamış, doğru dondurma diye kabulleniyor. Daha önceden gerçek dondurmayı tatmış olsaydı onu kabullenmezdi, ona itiraz ederdi. Bu dondurma değil derdi. Ama onu tatmadığı için ne yapacak? Doğru dondurma zannediyor. Ama biz de insanlara bunu söylüyoruz zaten. Onun için bir sloganımız var bizim. Her dondurma dondurma değil diye. Onu söylüyoruz biz burada.
Mado 500 dönüm alan üzerinde ilk etapta 500 büyükbaş hayvanla doğal ve organik üretim yapacak.
Sütlerin kendi özel çiftliklerimiz var. Serbest meralarda yetiştiriyoruz. Aromatik otlarla besliyorum. Doğal kokuyu alayım. Çünkü insanlar artık buna ihtiyacı var. Ama bunu nasıl anlaması gerektiklerini de defalarca söylüyorum. Lütfen bunu bir koklayın, damağınızda bir tutun. Reyhaya. Ama bizde de bazen grafikler inip çıkıyor. Niçin? Süt her zaman standart değil. Zaten onun için söylüyoruz. Standart olduğu zaman ne yaparsınız? Bir aromayla bunu kapatırsınız. O zaman vanilya çeşitli şeyler koymak sureti çok dondurmanın üzerine yazar aromalar vesaire. Bizde doğal dondurma. Doğal. Meyvenin tadı neyse o, sütün neyse o, salemin. Zaten bunları yapmak için ustalık ister. Bak az önce söyledim, ben 4. kuşak dondurmacıyım. Salebi koklamasını çok iyi bileceksiniz. Bu yanında yani bunun tarifi mümkün değil. Nasıl tarif edersin bunu? Yaşamakla alakalı. Bir ustanın yanında yaşayacaksın. Nasıl kokladığını, nerede tuttuğunu, nerede duyduğunu. Bir lokma dondurma süt aldığınız zaman damağınızda nerede bekleteceksiniz? Küçük dilinde biraz uzun beklet. Nasıl bir koku aldın? İçinde nefesini tut. Bırakıyor musun? Bu kokuları almıyorsanız bunu bilemiyorsunuz. Siz nasıl dondurma yapacaksınız? Nasıl doğal dondurma yapacaksınız? Yapmanız mümkün değil. Onun için mutlak iyi bir yerde yetişeceksiniz. Şimdi artık hadi bizim sıkıntımız da bu. Gerçekten artık usta yanında yetişen kimseler kalmadı. Onun için de bundan sıkıntımız var. Ben insanlara söylüyorum devamlı. Arkadaşlar bakın, bizi özellikle Mado'yu Türkiye ve dünya genelinde takdir. Bunlar da çok önemli faktör. Sütünüz gayet güzel olması, iyi bir kebap yapacaksın, iyi bir yemek yapacaksın, iyi bir şey yapacağınız zaman mutlak ham maddenin kaliteli olması. Kaliteli olabilmesi için de sütü ovadan o aromalı sütü alacaksınız veya da özel çiftlikleriniz varsa orada yetiştireceksiniz. Zaten biz Mado'lar kendi çiftliklerimizde, özel çiftliklerimizde, meralarda organ Tabii bugün kendi bulunduğumuz çevredeki otları organik olarak, yani hiçbir şey katmadan, hayvana da zaten serbest bırakmıyoruz. Dediğimiz aromatik bitkilere yediriyoruz ki kokulu olsun diye. Salep yine ona keza. Zaten bakın burası çok önemli. Biz doğal salep kullanıyoruz. Piyasadaki insanlar piyasada çeşitli katkı malzemeleri kullanarak insanlara yanıltıyorlar. Hatta çevrecilerle de biz bu konuda biraz çalışmalarımız oldu. Yani ufak tefek. Çünkü doğadaki salepleri topluyoruz. Onlar doğayı yok ediyorsunuz. Siz dondurmada bunlar çeşitli zamanlarda basında falan bunları duyuyoruz. Biz de aşağı bir 20 yıldan beri bir çeşitli çalışmalarımız vardı. Bunun yanında şimdi Ege Tarım Araştırma ile beraber bir çalışmamız, artık biz bunun kültürün dünyada ilk defa orkide, salep orkidesini, bizim yabani orkideyi tarlada artık yetiştirir hale geldik. Artık doğadan da toplamıyoruz. Doğayı da yok etmiyoruz. Bu birinci çalıştayı Kahramanmaraş'ta yaptık, ikinci çalıştayı İzmir'de yaptım. Şimdi artık tarlada salebi geliyor. Çünkü salep bizde olmazsa olmazlardan bir tanesi. Piyasadaki insanlar çeşitli sakızları, çeşitli piyasada ne buluyorsa onu kullanıyor. Onu dondurma diye satıyor. O zaman hem ucuz dondurma yapıyor, hem kaliteyi düşürüyor. Biz öyle yapmak istemiyoruz. Biz diyoruz ki çünkü Osmanlı bunu ilaç olarak kullanmış. Salebi uzun yıllar ilaç olarak kullanmış. Salep dondurması olmaz da olmaz. Onu anlayabilmek için salebi çok iyi bir analiz edecek, tanıyacaksınız. Yani bir salep var, viskozitesi çok iyi, iyi bir sakızla. Biri var, koku, aroması çok güzel. Yani bir çapal dediğimizde karıştıracaksınız, bir harman yapacaksınız. Ondan sonra ortaya koyacaksınız. Artık diyeceğiz biz bu yıl bu reçeteyi kullanacağız. Onu artık sezonun başından sonuna kadar onu kullanmak zorundasınız. Bu demek ki yani bizim yanımızdaki çalışan, yetişmesi gereken adamın uzun yıl burada kalması lazım. Bunun için de zaten aileden dondurmacılar hep bizim kendi ailemiz için. Kardeşlerimiz, çocuklarımız falan hep takım aile şeyin, şirketin içerisinde. Herkesin ayrı ayrı bölümleri var. Tabii bu demek değil ki sır dışarı çıkmasın değil. Hayır, bu işe çok özen gösteriyoruz. Çünkü sadece Ahmet'e, Mehmet'e, Hasan'a, Hüseyin'e dayalı değil, kendimize dayalı olsun diye biz bunu böyle düşündük. Zaten Mado'nun gelişmesindeki sebep de bu. Kaliteyi bozmayışı. Bize önce kalite diyoruz. Bizde önce kalite. Yani önce vatan gibi böyle bir şey yani. Vatan olmasa insan, biz de yani kalite olmasa marka olmaz. Marka budur. Yaptığın işin arkasından durmak. Ve dolayısıyla ve bundan sonra yaptık biz franchise sistemine girdik. Yani Türkiye'de en büyük ilk franchise sistemini kuran bir şirketiz biz.
Suudi Arabistan'a gerçekleştireceği yatırımla Mado ilk 3 yıl içinde Suudi Arabistan'da 20 tane Mado cafe hizmeti açmayı hedefliyor.
Dünyada ismiyle özleşmiş iki tane il var. Biri Roma, biri Kahramanmaraş. Artık Kahramanmaraş dondurması da dünya markası. Artık dünyada sadece Roma yok, bir Maraş dondurması da var. Çünkü artık literatürlere girdi. Uzun yıl mücadele verdik. Sadece Roma dondurması, Maraş dondurması da var dedik. Tabii biz çeşitli, artık dikkat ederseniz çeşitli firmalarda artık Maraş usulü vesaire artık markalaştığını onlar da gördüler zaten. Onlar da bizi rahatsız ediyor. Onlar da artık Maraş ismini kullanmaya çalışıyorlar. Mado bir dünya markası oldu. Dünya markası olması hesabıyla da dışarıda da artık bazı üretim marka. Tabii üretim derken biz buradan yarı mamul halinde götürüyoruz. Orada mamul hale getiriyoruz. Bazı şeyler burada yarı mamul hale getiriyoruz. Yani fırınlanacak mallar, yapılacak mallar orada yapıyoruz. Şimdi Bulgaristan'da bir üretim merkezimiz var. O Bulgaristan Avrupa'yı daha biraz rahatlatabilmek için. Üst tarafta Rusya'da, Azerbaycan'da, Bakü'de falan mağazalarımız var şimdi. Onların sayıları çoğalıyor. Şimdi Suudi Arabistan'da daha önceden mağazamız vardı. Şimdi güçlü bir firmayla bir ciddi bir ticari evlilik yaptık. Onlarla beraber şimdi gerçek Cidde, Mekke, Medine'yi genişletiyoruz. Riyad ve Avrupa, bütün Arap Yarımadası'nı onlarla beraber götürüyoruz. Dubai'deki yerlerimiz var. Dubai'nin sayısını çoğalttık. Yani Amerika'dan çok ciddi manada teklifler var. Orada güçlü firmalarla beraber işbirliği yapmaya çalışıyoruz. Yani artık Mado bir dünya markası oldu. Az önce de söyledim. Mado bir dünya markası olurken Kahramanmaraş bir dünya markası oluyor. Türkiye bir dünya markası. Zaten dünyaya söylüyoruz. Türkiye'de var artık dünya markaları. Türkiye'de bir dünya markası oldu diyor. Bizim isteğimiz de buydu zaten. Biz daha önce bu coğrafyada kendi 3-4 kişi çalıştırdığımız mağazada bugün 3-4 bin kişi kendi şirketimizde çalışıyor. Dolay Mado'lar bugün 400'e yakın Türkiye'de franchise'imiz var. 25-30 bin kişi çalışıyor. Dolayısıyla Türkiye ekonomisine ciddi manada bir katma değer sağlıyoruz. İstihdam sağlıyoruz. Çünkü biz sadece dondurma yapıp bize meyve getiren, bize süt getiren, salep getiren, şeker getiren ve bu aileleri sayacak olursak 25-30 bin kişiyi bir araya getirmiş oluyoruz. Elhamdülillah bundan sonra da inşallah daha güçlü bir hale geleceğiz. Dünyada zaten şu anda eğer internete girerseniz tüm Avrupa'nın en büyük dondurması sorduğunuz zaman mutlak bizi gösterirler size. Dünyada da ilk beşler arasındayız. Çünkü her zaman söylediğim gibi biz taklitini yapmıyoruz, kendini yapıyoruz. Gerçekten insanlara dondurma yemeye çalıştırıyoruz. Yani markanın yanından harfini kaldırıp altından bilmem nesini kaldırıp da insanları Yanıltmıyoruz. Usulü falan demiyoruz. Kendini yapıyoruz. O bakımdan da mutluyuz. İnşallah bundan sonra dünya, bu biz belki bu hayattan gideceğiz ama markalarımız inşallah duracak. Bizim isteğimiz de bu. Belki bizden sonra insanlar artık bizden sonra çocuklarımız da bunu daha büyük yerlere getirecekler. Sadece dünyanın Avrupa'sında, Amerika'sında marka olmaz. Türkiye'de marka olur dedik. Allah da bizi mahcup etmedi. İşte gördüğünüz gibi bu eseri hep beraber görüyorsunuz.
Şirket rehberinin sonuna geldik. Haftaya farklı konu ve konuklarla karşınızda olacağız. Şimdilik hoşçakalın.